Sporlu futbol severlerin büyük sevinci Hakan.
Tabii e, keyifli bir maç izledik. Ama e, senin söylemin e, kupayı e, kupa hayali e, şu anda noktalandı ama ligde on bir maç daha var. Şimdi tek hedef bunu kovalayacak Galatasaray takımı ama çok e, temel taşların temel taşların oynaması da e, gündemi meşgul edecek bu süreçte.
Zoru başarmak zorunda.
Çok farklı yerlere gelecek olay. Ben öyle e, zaten herkesin söylediği bir şey bu ama bunu şunu söylemek gerekirse Galatasaray biraz şanssız bir karşılaşmaydı. Duygusal reaksiyonların olduğu bir karşılaşmaydı. E, Antep takımını da tebrik etmek lazım. Çünkü ikinci yarıda bu maçı kazanmasalar da stratejik oyunun genelinde oyunun genelinde e, ilk maçta yakalamış oldukları avantajı sonuna kadar kullandılar. Çok yetenekli oyuncuları da koştu. Takım olarak bir müdafaa yaptılar. Ama her şeye rağmen çok pozisyon bulan Galatasaray takımı sahadan golsüz ayrılarak. Bu maç geleneklerinde yok.
Geleneklerinde yok ama.
Bu maç e, kazanılsaydı da e, bu sürecin devam ettiğini hepimiz biliyoruz. Çünkü üç senedir süre gelen bir tablo var.
Evet.
Antep maçıyla bunu kıyaslamak doğru değil. E, bence e, şapkaların önüne konulup düşünülmesi gereken bir sürece giriyor Galatasaray.
Tolunay Kafkas bir büyük başarıya imza attı. Gaziantepspor yarı finale yükseldi.
Evet.
Ziraat Türkiye Kupası'nda bir büyük başarıya imza attılar. Tarihlerinde ilk kez, hedefleri tabii ki kupa.
Tolunay'ın bir kupası var tabii de.
Gaziantepspor'a başarılar diliyoruz.
Bundan sonraki süreçte de e, kupanın en renkli takımı olmaya devam edecekler.
Bir reklam aramız var. Tekrar birlikte olacağız.